Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9000 liralık bir kasayla 100 Burning Hot oyununa geldik. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz. Yani 15-15 yiyor. Ya daha doğrusu buraya da 10.000 lirayla başladım arkadaşlar normalde de. OBS'te bir problem çıktı. 100 betten çeviriyordum. Sıkıntı yaşadık. <laughs> 1000 lirayı çabuk kaybettik ama sağlık olsun. Bu arada sesi sanırım biraz fazla. Onu da hemen kısayım sizler için. Aynen. Böyle iyi. Devam. Arkadaşlar bugün de bu arada ilk slottayım. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz aşağıda yorumlar kısmına bıraktığım linkten üye olup ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Ayrıyetten 150 TL'de deneme bonusu vardır. Herkese duyururum. Güzel sitedir. Herkes denesin arkadaşlar. Haydi oğlum. Şöyle. Biraz yemleyelim 40 betten falan. 30 bet, 40 bet, 50 bet. Böyle arada 100 bet. Şimdi 150'den normal oynayalım biraz. Yapabilirsin bence oğlum. Çünkü çok çabuk yedin gibi. Tamam. 735 lira bir ödeme. Haydi oğlum. Senden güzel bir ödeme bekliyoruz ya. Hadi kankam. Yetmez bunlar bize ya. Abi be, çan da olsa ya da 3 tane yonca olsa orada güzel ödeme alacaktık 100 bete. Yapma be. Güzel, burası güzel. Güzel abi, güzel. 4370 lirayı koyduk. Burada tekrardan ana kasamızın üzerine çıktık. Gayet güzel bir başlangıç oldu. Oh be, güzel. Tamam. Şimdi 50'den 40'tan oynayacağım biraz. Tekrardan 100 bete çıkalım. Güzel, tamam olur. 1480 TL. Gayet iyi.
Haydi oğlum. Arkadaşlar bu arada Telegram'da da herkesi beklerim. Her gün düzenli olarak nakit çekilişler ve free spin etkinlikleri, kodlar falan da atıyoruz. Her gün hiç şaşmaz. Herkesi Telegram'a beklerim. Ünlem Telegram, ünlem Telegram diyorum. Twitch yayınındayım sanki. Yorumlar kısmına Telegram linkini de bırakırım ben. Ayrıca videolarım da hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar bir beğeninizi alırım. Şimdi herkese çok çok teşekkür ederim. Güzel abi, çok güzel abi, çok güzel abi. 5385 TL'yi koyduk buraya, burada cebimize. Çok güzel oldu. Olur olur yeriz. Bir de şu 7'leri yapsam var ya. Bir de şu 7'leri yapsan çok tatlı olma. Ananı sikeyim. Şuraya bir yonca atamadın mı be? Atamadın mı be oğlum? Olur. 1110. Abi donma be. Heh. Donmaman lazım. Olur abi. Olmazmış. Düşük bir ödemeymiş o. 1710. Hadi 20.000 lira yap da durayım be oğlum. Daha fazla zorlamayacağım hiç seni. Sonra götün kalkıyor. Hadi lan. Yetmez. Hadi. Ah be, ah be oğlum. Başa atamadım mı ya şu yüzümden? Allah'ım ya Rabbim ya. 10.000 liraya kadar böyle durduracağım. Hadi oğlum yap bir ekran. Tamam 1500. Hadi lan. Tamam biraz açılmaya başladı gibi. En azından line yapıyor. Abi no connection nedir ya no connection? Arkadaşlar hemen geliyorum. No connection verdi yavşak. Geldim geldim. Hiç kesmeyeceğim bile burayı. Şöyle tekrardan 150'ye çıktım.
Olur 1710. Hadi be, bir 20.000 lira yapacaksın alt tarafı ya. Güzel, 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 güzel. 3700 gayet iyi. Sonra da verseydi çok güzel olacaktı. Durun şöyle 250'den oynayacağım biraz. Risk alalım. Olur tamam. 1000 lira. Hala güzel bir ekran bekliyorum. Başa 7 attığın zaman devam et işte yoncalarla ya. Of. Çöplük. Aa, güzel, çok güzel abi. Çok güzel abi. Süpersin abi ya. 250 betten üzümleri bağladık. Çok güzel oldu. Abi 13.375 lirayı koyduk. 30.000 lira sayarım ben bunu. 29.000 lirada duralım. Ya da 30 yaparsa beni süper olur. Yap ulan. Yap ulan. Ulan yap be. Ay olmadı tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gayet güzel bir kazanç elde ettik. Herkese iyi, iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.